Üf ya nasıl elim yanıyor ya.
Manyaksın. Kenan hiç mi adam vuramadın?
Evet vuramıyorum.
Abo.
Oo, kapalı yol. Dikkatli gel İso.
Kanka ben şimdi alt F4 atarım ama.
Makas atacağım.
Ben şimdi alt F4 atarım.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oluyor oğlum?
Adamın üstüne tır geçmiş Kenan.
Yani kamyon.
Çöp versene adam amına koyayım. Helal olsun.
Kamyon diyorum ya.
Helal olsun falan demen lazım. Ya amına.
Ya yeter yeter. Ya oğlum yeter. Ya sus sus.
Pardon ya.
Kenan'ı öldüreceğim bak.
Ya yapamıyor, yapamıyor Kenan. Kenan böyle yapacak.
<laughs> Oğlum sus sus tamam lütfen. <laughs> Kenan'ın mouse vuruşa bakar mısın? Kenan'ın mouse vuruşa bak.
<laughs>
Kanka ben
Tamam değil mi kanka?
Tam dur dur.
denedim zaten.
Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin kanka dur dur. Bakalım bir iki gün deneyelim şunu bekle bir. İş yap.
Sen
Nereye güzel karşım sıkıntı.
Az az iş yap.
VPN'i aç, DC gel. Ya dur oğlum.
Az az iş yap.
Bak amını siktimin kulaklığımı.
Az az.
Siktirim.
Oğlum ayıp ediyorsun ha. Aa. Dur ya. Ben ayarlamadım değil mi? Pardon ya, mikrofonu ayarlamamışım da. Ayarladım hemen.
Dur senin bir sesi ayarlayayım da amına koyayım dur.
Geceler sana
Bak senin amına koyayım amına. Amına koydum sala çok geliyor sesin sikerim şimdi bak. Ne oldu lan
Lan yamyamlar
Geldiler.
geldiler.
geldi.
Nerede? Ben göremiyorum.
İki tane geldiler.
Hop. Ananı sikeyim kafama düştü birader. Şaka şaka.
Kanka okum 26 tane
Haydi.
Ah, ah Hüseyin.
kaldı. Vay, yok mu başka?
Hüseyin.
Ne oldu lan?
Hüseyin göt telini buldum.
Tamam ayarlarız ya. Bol bol ok bulacağız mesela. <laughs>
<laughs>
Ah vuramadım.
Ananı sikeyim ne yapıyor bize?
Oğlum öldürdüm.
Al amına koydum çocuğu.
<laughs> Doğru.
Herkes anlamıyor. <laughs>
Doğru.
Tamam.
Fazla şeyler abi. Çok fazla şey değil.
Ne?
Hadi.
Hüseyin ne diyor lan?
Tamam mı?
Yusuf.
Farklı koy.
Oo.
Yusuf bir dakika Yusuf.
Hüseyin. Beyler arabalar dondu, ben bir tanesini götürüyorum.
Ne yapıyor? Kenan domalmış. Kenan domalmış. <laughs>
Bakayım. Bakmam lazım. Bakmam lazım. <laughs>
Ya.
Oh yeah, oh yeah, oh
O o
Kaldırın.
yeah, oh yeah.
o
Kaldırın hadi kaldırın.
Arkadaşlar.
o.
<laughs>
Kaldırın.
Oğlum kırarsam da kırarım Allah Allah. Kimseye hesap vermem.
Allah.
Olmaz aga olmaz.
Oo.
Hayırdır yani.
Öyle olmaz aga. Ben emeğimle yap.
Hayırdır yani.
Emek hırsızlığı mı yapacaksın?
He.
Ha.
Oğlum siz ne biçim insanlarsınız lan?
<laughs> Nasıl biliyorum ama tepkisini?
Bekle İlker kanka, koyma koymayın koymayın, bekleyin bir koymayın.
Ben biliyorum Kenan, hallet o işi.
Hadi la.
Ha şimdi koyun. Tamam ya.
<laughs> Teftiş değil, tehdittir o.
Su lazım su.
Oğlum.
İlker sadece ihtiyaçları olduğunda konuşuyor amına koyayım.
<laughs> Getir daha dayı arabayı buraya getir, arabayı buraya getir dayı.
Kaybol.
Getir getir.
Oğlum göremiyorum önümü, dur zaten.
Dayı ne ters yapıyorsun amına koyayım?
Ha İlker baltasını. Yo o nasıl oluyor lan? İlker.
Hı.
Gel bakayım buraya. Neredesin sen? Kanka seni gebertmek zorundayım. Kusura bakma.
<laughs>
Niye?
Kanka ölüp uçağa git, tamam mı? <laughs> Oradan dal
Seni öldürmek zorundayım çünkü bunu hak ettin.
Vur oğlum vur.
Oğlum sıçarım çarkınıza.
Kanka uçağa gideceksin uçağa. Uçaktan alacaksın. Baltan yok. Geber.
Adamın
<laughs> Geber.
<laughs> O ne lan?
Onlara pat pat dedi böyle.
Ne oldu lan?
soda açtım pardon.
Görmüyorum şu an hiçbir şey.
Bir tane daha girdi.
Bir kapı daha. Helal. Pencere. Her şey oldu. Helal.
Of helal.
Oğlum benim şaka mı bu şey?
Hüseyin gördün değil mi? Bana laf soktu.
Ne diyorum lan?
Bana laf sokana yaramı sokarım ben.
<laughs>
<laughs> Kenan'ın gülüşe bak ama.
Biraz iptal sonra atlayın üstüme.
Bu elimdeki ne elimdeki?
Duyamıyoruz ki ipten onları.
Dayı o bomba o.
Atsana bombayı bir.
Atlama mekaniği yok Kenan.
Bana bomba at.
<laughs>
Adamın çarmıha geldik ama.
Yaratık var yaratık.
Allahu Ekber.
Ay ya, arkanda yaratık.
Lan bomba attım oraya, çıkın lan.
Allahu Ekber.
Lan lan dayı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber, yardım.
Oğlum siz neredesiniz?
Beyler.
Yardım amına koduklarım, yardım.
Çıkın oradan çıkın.
Lan.
Amınıza koyayım, amınıza koyayım, amınıza koyayım. Kaç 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 kaç, arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma.
Beyler devam edin, devam edin.
Yardım edin, yardım edin.
Lan.
Akıl sağlığım iki, akıl sağlığım iki, yardım edin.
Bana vuruyor.
Orospu çocuğu yatacağım. Kaç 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 kaç, Mehmet kaç, Mehmet kaç. Haber ya. <laughs>
<laughs> Kulağım yok Allah'ım. Kenan nereye gittin lan?
Ne oldu lan?
Ha, ya, dur dur kaldırma kaldırma, Kenan doğulmuş.
Öldüm ya.
Olur mu? Kenan'ı dam almış, Kenan dam almış.
Kenan doğulmuş. Kenan doğulmuş.
Ya
Kenan.
Kenan'ın ikisi, Kenan'ın ikisi. Kenan'ın ağzı iki tane, Kenan'ın ağzı iki tane, iki tane. Gel gel gel.
Vur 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 vur.
Ben Hüseyin'i dur.
Sıra bende, geç öne, geç öne.
Vur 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 vur.
Sıra bende. Domal domal.
Dur oğlum sen benden avladım da.
Senin amına koyarım bak. Dayıya yapma bak bunu. Bunu dayıya yapma. Seni amına koyarım bak.
Dayı gel dayı.
Seni amına koyarım.
Dayı gel dayı. Karşında Hüseyin'in göt.
Bak bak. Şş, bana bakın. Bana bakın, bana bakın. Şş, bana bakın. Ne sarı ne demekti İngilizce'de?
Yellow.
Yellow, fuck you yellow.
Yellow benim zaten Kenan.
Fuck you. Biliyorum oğlum. Çiçektir.
Allah Allah manyağa bak. Deli midir nedir? Düşürecek öküz ya. Ne yapıyorsun dayı?
Oğlum.
Dayı ne yapıyorsun ama?
Hah, lahana yiyelim kızlar,
Ya geldi gene.
Bizim rapçi geldi.
bizimle diskoya gidelim. Lahananın içerisinde Viagra vardır. Viagra içelim, lahana ye.
Klip klip boom.
Lahana, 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 lahana. İşte bu da ajdara kapak olsun.
<laughs>
Lahana, lahana, lahana. İşte bu da ajdara kapak olsun. Nane hikaye, lahana şahane. Nane hikaye, lahana şahane.
<laughs> Şarkıya bak ama.
Amına koyayım ya gerçekten kanka.
Lahana, lahana.
<laughs> Hoca gerildi. Kenan da kustu az önce anasını satayım ya.
Kenan gerçekten kusacaksın diye çok korkuyorum bazen ya.
Ya evet ya.
Geğirdim lan.
Yaptı böyle bildiğin ya.
Dedin sen ne takımı?
Nereye gidiyoruz onu söyle.
Dayı.
Durex.
<laughs> Dayı B'ye git.
Yo Durex diye biliyordu değil mi ya?
B'ye git, B'ye git.
Durex lan.
B'ye git.
Rex kondom Kenan'ım.
Pardon, pardon.
Senin kafa sikişe sikişe gidiyor ufaktan ha. Şapka mapka dedi İlker, orada da bir ayrıldın.
<laughs>
Senin sikiş vaktin gelmiş gibi.
Aha ne diyor?
Kim osuruyor Allah aşkına? Bir car cur sallıyor kanka. Sesi geliyor.
Ben yapmıştım.
Pardon.
Kanka çocuk.
Bana da kanka.
Sussana.
Tüm bir ahali burada toplanmış.
Adamın rush'la şey yapmasından oynayamadım oyunu ya.
Ay, İlk teres pik.
Ne?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Oy! <laughs> Oğlum neye gidiyorsun?
Sen niye öyle bir U dönüş yaptın direksiyon gibi amına koyayım?
Ona güldüm zaten. İki mi var kanka? Kanka hepsi bitti şu an. Oy oy. Ah lan.
Oy!
Aa, kanka ben tiramisu yemiştim zaten.
Ha.
Aldım birader. Oğlum adama drop at Keno. Alo.
Al lan al, gerizekalı al. <laughs> Hayır.
Mehmet! Mehmet! Susturdum. Beni tam bırak.
Al.
Alamıyorum.
Hüseyin biz alırız.
Ananı sikerim. Kanka slow'dan yürüyemedim amına koyayım.
Dayı. Dayı. Sıçıyorduk ha dayı.
Oğlum öldü zannettim.
Ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum dayı ne bağırıyor mu? Kardeşim.
Mehmet what?
<laughs> Gerizekalı. Salak herif.
Hutte, papa hutte, hutte, papa hutte, hutte, papa hutte, hutte, hutte.
Mesafesini ayarlayamıyorum.
Sus lan ağlama hadi.
Seni götünü sikeyim.
Ya kardeşim bir oyunu da bu kadar iyi oynamayın ya.
<laughs>
Harbiden
Ya sıkıldık be abicim ya.
oyun lan alt tarafı.
<laughs>
Oyun lan alt tarafı yani.
Kenan yürü.
Arkanız var.
<laughs>
Arka. <laughs>
Abi bu adamın kamyon çevirişi.
Short.
Dikkat mi dikkat.
İşte short bir tane var.
Oo ne?
Helal.
Nice.
Ördek nasıl oynanır dersi.
<laughs> Kenan, can you give my bacon?
<laughs>
Thank you.
Çöpçü gibi oradan oraya koşuyorum.
<laughs>
<laughs> Mo
Oğlum başım döndü, ben oynayamam böyle.
Kanka geliyor. Ya fuck ya. <laughs>
Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor?
Oğlum ne oluyor? Bir şey söyleyin.
Bir şey söyleyin.
Oğlum burada lan.
Oğlum burada lan.
Kanka <laughs> ben öldüm kanka.
Hepiniz mi öldünüz?
Hepiniz mi öldünüz?
Eleman burada.
Eleman burada. Mesela takip uzaklaştırıyor.
Aa biri var lan karşıda. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan manyaklar?
Mutluyor mu oluyor? Oha amına koyayım lan.
Lan ne yaptın?
Ananı sikeyim lan. Lan.
Lan dayıyı öldürdü oğlum.
Kapıyı açıp kapatıyor. Ne geldi ne geldi?
Oğlum dedim bak. Dedim ama bak.
Kapat lan kapıyı.
O ne amını sikeyim, yukarı çık.
Şu an tam takımız kanka. Vurduğumuz gibi açabiliriz büyük olasılık.
Oo oğlum arkada direkt arkada lan. Ah! Lan. Oğlum ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Dayı öleceğim dayı.
Gelmesin.
Dayı öleceğim.
Kanka gel gel. Aşağı gitti o aşağı.
Burada oğlum burada öldüm. Ah yok ölmedim ölmedim, gelme sakın gelme.
Kanka ban.
Kenan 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 bir şey yapacağım Kenan, hazır mısın?
Kanka alkol içip kendim bayılttım. Alkol içip kendim bayılttım.
<laughs> MC.
Ne haber?
Evet.
Gelme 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 gelme. O Kenan var ya fena fena şu an.
Oğlum
Önüme gelsene.
Oğlum önüne gelsen ben öleceğim. Bak sana kill aldırttım gerizekalı.
Sikim öl. Supportsun sen, supportsun.
Ya ne supportu lan?
Sen supportsun.
Hadi lan oradan.
Ölmeye mahkumsun lan sen.
Lan yürü git lan.
Sen ölmeye mahkumsun lan.
Hadi lan oradan. Ne diyorsun lan sen? Ha, sen ne diyorsun be? Sus lan.
Öleceksin lan, ölecek. Değil ya.
Hadi. Hadi 1. 2. Hadi oğlum. Yaptın. 3. Geliyor geliyor geliyor. Devamı var. Devamı var. 4. Çok iyi. Geldi geldi. Penta geldi aga. W atacak. Oo. Kenan W at adama.
Kenan salsana.
W at adama. W at.
At lan.
Lan W at W.
Verdim.
W'm yok. W'm yok.
Heh tamam çık. Bırak.
Al su.
Bırak. Hüseyin son 9 saniye var.
Amına sikeceğim şimdi bunu.
Vur.
Öldü öldü.
5'te 5. Çok iyi.
İşte.
Solun. Bir tane daha. Kutuya dikkat, sağ kutu. Oy!
Long bomba geldi. Bir kişi var long'da.
Oğlum burada da smoke var.
Bir abi.
Var.
Lan.
İyiymişsin.
Hadi bakalım.
Ya kustu anasını satayım ya. Al gidiyoruz beyler.
Yellow, you're first. You're picking.
Yep. Ne?
Kenan iyisin oğlum.
Bu müzikler işe yaradı.
Can you say again?
Blue, throw me bomb, please.
Amına sikim oğlum.
I shoot this guy for you, nigga.
Nigga.